Evet, selamünaleyküm tekrar. Şimdi 1/9 bir önceki videoda yaptığım ununun Analyzer'la testini yapacağım. Daha doğrusu bu XEGU G90 cihazın kendi içerisinde bulundurduğu daha doğrusu anten analyzer bölümünden, yani SWR scanner, SWR tarayıcısını açacağım, aktif edeceğim. Bakalım ne çıkacak. Şimdi frekansımız 3 MHz, yani 80 metre bandında tüm düğmesine iptal ederek şu anda cihazın sadece analyzer bölümünü açıyorum. Hemen grafik tarama yapıyor. Biraz yavaşlatabilirim bunu. Şöyle. Şimdi bize frekansı yavaş yavaş tarayarak taradığı frekans 3 MHz 422 4172 arası taradı. Şimdi SWR orada gördüğünüz gibi 1.6 yazan bir bölüm var. SWR'nin 1.6 yazan bölümü var. Hemen orayı da göstereceğim ben size. Şurası 1.6 1.5, yani 3782'de SWR 1.5. 3782 SWR 1.5 olarak analizörümüz gösteriyor. Şimdi burası 80 metre bandı. Buradan çıkıyorum. 40 metre bandına dönüyorum. 7 MHz bize lazım olan. 7 MHz bandında scan taramayı başlatıyorum. Analizörümüz tarıyor şu anda. Şimdi en düşük noktayı zaten şurada yazacak bize. SWR 1.4 7228. 7200'lerde SWR 1.4. Yani 7090'larda falan da 1.5, 1.6 civarı falan olsa gerek. Bakın 1.3 olduğu yer 7218'de 1.3'ü bulmuş. 7218. Yani gayet başarılı. Şimdi bant değiştiriyorum. Bu tünersiz arkadaşlar, onu söylüyorum. Tüner yok şu anda. Bant değiştiriyorum tekrar. 14 MHz'i kullanıyoruz. 14 270 civarı. Şimdi şu telsizimizi yandan kapatayım. Taramayı yine başlatıyorum. 14 MHz'de SWR'miz ne durumda? Valla ok gibi bir doğru, güzel bir doğru çıkarttı. Şöyle bakalım. Daha şu ışığı kapatsam daha net olur. Bakalım bir şöyle.
Bakın SWR 1.2 1.2 diyor. 13.892'de. 14.552'de de çok güzel. Yani 14.270 bizim genelde kullandığımız frekanslar. SWR 1.2 şurası. Bakın anten tünersiz harika bir SWR var. 14 MHz'de de tamam. Şimdi 3. 3 band yaptık cihaz zaten anten tünerimizi. Şöyle geçeyim ben. Antenimiz daha doğrusu cihaz değil de antenimiz 3 band çalışıyor. 18 MHz'de yapalım. Tün edelim. Burası radyo bandının olduğu yerler mi acaba? Şöyle bir taraftan kameraya bakıyorum. Tün edelim. 18 MHz'deki SWR'yi bir görün. 1.0. 17.794'lerde SWR 1.0. Şurada sadece biraz bozulma var. Düşünün yani bak ne kadar güzel çıktı. Burada da mükemmel. Şu ana kadar tutmadığı bir bant yok. 21 MHz'i deneyelim. Burada belki bozabilir. Şöyle yanlış düğmeye bastım. Evet, sanırım burada da güzel çıkacak. Bence de gayet başarılı. 20.648 MHz'de SWR 1.0. Yani şu eğri bizim için, daha doğrusu SWR'nin 2 olduğu nokta şura, 3 olduğu nokta şurası, SWR'nin 4 olduğu nokta şurası. Bakın yaptığımız 1/9 unun ne kadar güzel sonuç verdi bize. Geçiyorum bir sonraki bant. 24 MHz'e tün edelim. Evet. Biraz sanki bulanık çıkıyor gibi ama inşallah net anlaşılıyordur. Böyle bir şey yok ya. SWR 1.0. 24.613. Gördüğünüz gibi dümdüz ip gibi. Şu sarı çizgi. Evet, buraya da geçiyorum. 27 MHz. 27 MHz'de TX yapmıyor bu cihaz. O yüzden 28'i deneyeceğim ben. Hemen basılı tutuyorum. 28 MHz'in tününe bakalım.
Memlekete gelmez arkadaşlar. Daha ne olacak? 27.930'dan 28.600'e kadar SWR'yi şuradan görmenizi istiyorum. SWR'yi buradan bakın. Tekrar şöyle odaklayacağım. Müthiş. Evet, şimdi bir küsür megahertz'de TX yapıyor muydu bu cihaz, denemedim. Şuradan bakalım. Evet. Yani neredeyse burada bile tutacak bakın. 1.425 ve 1.275 MHz arası. 1.0 en düşük olduğu yer 1.425 MHz. Yani bu balon, daha doğrusu balon değil, öyle bilindiği için ben balon diyorum. Aslında bu unun, yani dengesizden dengesize çeviriyoruz. Telsizimizin arka çıkışı dengesiz. Bizim yaptığımızda dengesiz bir anten düzenleyici. Gördüğünüz gibi bütün frekanslarda herhangi bir tüner kullanmadan, bakın tüner yok bu cihazda. Tüner devre dışı. Şu tüner şöyle tüner devre dışı. Mesela 3 MHz'e deneyelim. 3770 küsürlerde şöyle rahatsızlık vermeden tüneri devreye sokayım. Bakın SWR şimdi şöyle odaklayacağım. SWR çizgisi şu. Şimdi bakalım. Test, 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 test. Cihaz 20 watt şu an. Cihaz kontrol Tango Alfa 7 Tango Alfa Charlie. Tango Alfa 7 Tango Alfa Charlie. Test Tango Alfa 7 Tango Alfa Charlie. Bakın burada hem wattı gösteriyor şu altta hem SWR'yi. 7 MHz'e geçeyim tekrar. 7 MHz'de şöyle biraz 7100 küsürlerde deneyeyim. Yine tune diyeyim. Şunu hemen LSB modülasyon. Şöyle bir konuşmadan biraz uzak bir yer bulalım. Evet. Test Tango Alfa 7 Tango Alfa Charlie. Tango Alfa 7 Tango Alfa Charlie. Mükemmel. Şimdi 14'e geçeyim. Zaten normalde tüner istemiyor ama bir de tüner ederek deneyeyim diye yani bunu göstereyim size. Bakın. 14 şu civarlarda. Şöyle bir daha deneyelim. Burada konuşma var.
Maşallah frekans bayağı yoğun. Deneyelim. Test Tango Alpha 7 Tango Alpha Charlie Tango Alpha Charlie test test test. Gördüğünüz gibi müthiş. Hiçbir problem yok. Olay bu şekilde. Diğer taraflarında denemeye gerek yok. Videoyu uzatmayayım. Yani 1/9 unun gayet güzel sonuç verdi arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Anten tüneri olmayanlar için gayet ideal bir çözüm. Masrafsız, sıkıntısız. Yani çok kazançlı olmayabilir bu antenler. Gürültü fazla alabilir. Ama yine ona rağmen yani ben göstereyim şöyle ne kadar gürültü var desem de bakın.
Eğer dersler çalışmamışsa
Şurası 92.
Çağrı yapmaya kusura bakma. Bir selamlaşayım, hal hatır edeyim sana.
Yok olur mu? Ne kusuru olur? Biraz yoğunluk var. Dostlarla selamlaştık. Olsun. Gönüller bir olsun. Gerisi hiç önemli değil. Epey zamandır da görüşmüyoruz.
Abi çok şükür. Sağ olun.
Tabi de bu kazançları ben zayıflatıyorum.
Orada beni arayacak mısın?
Mesela şuradan RF gain'i biraz düşeyim. Daha güzel dinler bakın.
Kaç kişi lan Google'a girdiysine onlara bakacağım. Amin amin. Hayırlısı olur inşallah. Oldu Ahmet abi görüşürüz. Erzincan'dan selamlar merkezden, Seyran Dağları'ndan. Bir mesajın olur mu?
Can sağlığı diliyorum. Sizin varsa baş tacısınız. İlerleyen zaman içerisinde tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Tango Alfa 7 Delta X-ray, Tango Alfa 6 Oscar 73. Buyurun.
Yaşlı arkadaşlar var. Onların yanında ara beni baba sen. Senin gittiğin yer, senin gittiğin yer oralarda beni bulamazsın baba. Sen yanar döner, sen yanar döner söner.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiç de kötü sayılmaz. Hatta çok iyi çalışıyor. Çok güzel. Yani bazıları diyor işte ya o da anten mi? 1/9 unundan anten mi yapılır? Çok daha güzel antenler var ama bu tek tel. Yani benim şu an kullandığım 1/9'daki antenin tel uzunluğu aşağı yukarı hiç ölçmedim inanın. 30-35 metre kadar var tahmini. Boş tarlada dümdüz bir ağacın ucuna bağladım. Bir ucu da balonun kutusuna giriyor. Bu kadar. Yani benim başka hiç uğraştığım, yaptığım bir şey yok. Yaptığım şeyi de tekrar göstermek istiyorum ben size. Hangi şemadan yararlandığımı. Bir önceki videolarda attım. Zaten gösterdim nasıl yaptığımı. Şu işte arkadaşlar. Şununla yaptım. Plastik kutunun içine koydum. Şunlara. Hatta yine ben göstereyim. Yine arkadaşlara yol gösterir. Yaptım. Bunun da şu. Şöyle kutu. Tek damar. Şu şaseyi kullanmadım bile. Yani sadece şu teli 35 metre boyunca şu teli uzattım. Bakır tel. Bir ağacın dalına iple bir